Şöyle sürmenemizin hem kamasını gümüş telkare ile süsleyerek başkanım.
Bunu Cumhurbaşkanımıza da bu bıçak hediyesi meşhur tabii. Sürmenemizin en önemli güzel değerlerinden Cumhurbaşkanımız çok hoşuna gitti.
Çok hoşuna gitti.
Güzel Sürmenemizdeyiz. Balıklı, Yeniay ve Çamburnu bölgemizdeki vatandaşlarımızla buluştuk. Oradaki doğal gazımızın inşallah iki bin yirmi beş yılı itibariyle startını verdik. O da verdiğimiz sözlerimiz arasındaydı. Bunun yanı sıra Sürmene merkezimizde Sürmene'mize daha anlam katacak, daha değer katacak hem pazar yerimiz, hem otoparkımız, hem meydan alanımız ve yürüyüş parkurumuz olmak üzere önemli gördüğümüz, Sürmene adına önemli gördüğümüz belediye başkanımızın da, ilçe başkanımızın da Sürmene adına talep ettiği hususlarla ilgili bu dönemimiz zarfında adımlar attık. Onların da bugün Bismillah deyip protokolüyle beraber karar altına alıyoruz. İnşallah kısa bir zamanda startlarını verip başlayacağız ve Sürmene'mize bu eserlerle birlikte daha da bir değer kazandıracağız. Sürmene halkımızın, hemşehrilerimizin yaşam standardını daha da kolaylaştıracağız. Başta hizmetlerimizin bahanesi Cumhurbaşkanımıza, onun hizmet anlayışını uygulayan kabinede bizlere destek olan bakanımıza ve bakanlarımıza, katkı sağlayan değerli mesai arkadaşlarımıza ama takibiyle beraber Sürmene'miz adına bu işi başından itibaren koşuşturan ve bu aşamaya gelmesinde emek veren değerli belediye başkanı arkadaşıma Hüseyin Bey'e çok teşekkür ediyorum.
Ben öncelikle bu yatırımları bütçesini kazandırmasında öncülük yapan bakanımıza, saygıdeğer Çevre Şehircilik Bakanımıza, sayın bu işleri takip eden, bu projeleri takip eden Büyükşehir Belediye Başkanımıza şükranlarımızı sunuyorum. İnşallah memleketimize, ilçemize, şehrimize hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Evet, hayırlı uğurlu olsun başkanım.
Hayırlı olsun başkanım. Çok teşekkür ederim.
Allah
Allah razı olsun. Çok sağ olun başkanım.
Bugün günlerde Sürmene arkadaşlar.